Şimdi biliyorsunuz diğer bir konu Sümela'da ayin yapıldı. Hem de 15 Ağustos'ta. Yani Trabzon'un fethi yıl dönümünde. Trabzon'un fethinin Fatih Sultan Mehmet Han tarafından fethinin yıl dönümünde bu ayinin yapılması fetih kutlamalarını gölgede bıraktı. Siz Trabzon'un fethi kutlamalarını haberlerde duydunuz mu? Hayır. Ama ayin yapıldığı her yerde duyuldu. Yunan televizyonları gelip Sümela'dan yayın yaptılar. Biz kimseye ayin yapmayın demiyoruz. Efendim bu ayin işte 10 senedir yapılıyor. 10 senedir yapılıyor olmuş olması bunun doğru bir hareket olduğunu göstermez. Gazi Mustafa Kemal Atatürk buranın bir müze olmasını öngörmüş. Müze statüsünde ve hiçbir zaman ayine müsaade edilmemiş. Aynı zamanda bu ay bizim karşı çıktığımız nokta şu. 1. 15 Ağustos işte bilmem 2 sene önce 15 Ağustos oldu Trabzon'un fethi, daha önceden şu tarihti falan. Bunları geçin. 15 Ağustos mu? Kardeşim siz burada 15 Ağustos'ta sembolik de olsa ayin yapamazsınız. 2. Buraya Patrik denilen adam gelip onun başkanlığında yurt dışından gelen adamlarla ayin yapılıp da patriğe ekümeniklik ünvanı fiilen yakıştırılamaz, yapıştırılamaz. Adam ben dünyadaki bütün Ortodoksların, Hristiyan Ortodoksların lideriyim diye ortaya çıkıyor ve bak Gürcistan'dan adam çağırttırdım geldi. Yunanistan'dan adam çağırttırdım geldi. Rusya'dan, Ukrayna'dan adam çağırttırdım geldi diyor ve hem Türkiye'ye hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hem Lozan'a meydan okuyor. Bir kere Lozan Anlaşması'nda zaten fiili bir patrikhane statüsü yok. Asla böyle bir statü yok. Ekümeniklik Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından Osmanlı Devleti'nin yıkılmasına neden olan en önemli kurumlardan bir tanesinin patrikhane olması gerekçesiyle kaldırılmıştır. Osmanlı Devleti'ni yıkan kurumdur bu kurum. Ne yazıktır ki Osmanlı Devleti, Osmanlı Devleti diyenler bu kurumu tekrar ekümeniklik seviyesine çıkmasına göz yumuyorlar. Bu kabul edilemez bir şeydir. Bu kabul edilemez. Lozan'ın lafzına göre, görüşmelerdeki varılan mutabakata göre sadece mübadele dışında tutulan, yani İstanbul, Gökçeada ve Bozcaada'daki Hristiyan Ortodokslara dini hizmet vermekle yetkili ve sorumludur. Patrikhane. Metropolitlik yani. Fener Rum Metropolitliği. E peki ne oluyor?
Şimdi Trabzon'da ayin yapıyor. Adam Manisa'da, İzmir'de bilmem metropolit bilmem ne atıyor. Böyle bir şey kabul edilebilir mi? Bahreyn'e gidiyor. Adam kendisine ekümenik patrik dedirtiyor. Böyle bir şey olabilir mi? Bunlar ne? <laughs> Yunan devlet uçağıyla, resmi devlet uçağıyla tahsis ediliyor bir Türk vatandaşına ve devlet başkanı gibi karşılanıyor. Vatikan gibi bir devlet kurulmaya çalışılıyor. Uyan Türk, uyan Türkiye. Ben diyorum ki çok basit bir şey söylüyorum. Madem ayin yaptırdınız bu adamlara, o zaman Batı Trakya'nın seçilmiş müftüleriyle birlikte Diyanet İşleri Başkanımız da 30 Ağustos'ta gitsin. 2 gün kaldı 30 Ağustos'a. Defalarca söyledik ama hiçbir hareket yok. 30 Ağustos'ta gitsin Fethiye Camii'nde. Atina'daki Fethiye Camii'nde. Aynı statüdedir. Müze statüsüne alındı. Fethiye Camii'nde 30 Ağustos'ta Fatih Sultan, ki Fatih Sultan Mehmet Han Osmanlı topraklarına kattığı zaman Atina'yı yaptırmıştır bu camiyi. Adını da oradan alır. Fetih Camii, Fethiye Camii. Bu Fethiye Camii'nde Fatih Sultan Mehmet Han, Gazi Mustafa Kemal Atatürk, başta Balkan ve Kurtuluş Savaşı şehitleri olmak üzere bütün şehitlerimizin, gazilerimizin ruhlarına hatim indirilsin, Kur'an tilaveti yapılsın ve mevlüt okunsun. Ve canlı olarak TRT'de nasıl buradan yayınlandıysa, Yunan televizyonları yayınladıysa, TRT ve özel kanallarda oradan yayınlasın. Büyük devlet olmak başkasının dediğini yapmak demek değildir. Dediğini yaptırabilmek demektir. Büyük devlet olmak taviz vermek demek değildir. Büyük devlet taviz alır, taviz vermez.